Evet, Adana'da bir şoför kardeşimiz sosyal medyada hesabından paylaştığı film sahnesi yüzünden ifade vermişti. Benzer bir telif ihlali de nerede yaşandı? İzmir'de yaşandı sevgili izleyen. Düğünlerinde Ankaralı Coşkun'a ait Ne Bilsin Eller şarkısını seslendiren çifte bildiğin dava açıldı. Hani şimdi anı olsun diye söyledikleri şarkı çifte tam 300 bin liralık fatura çıkardı. Yani 300 bin lira taktı ama tersinden taktı. Bizim sevgili Ankaralı Turk. Ankaralı Coşkun'dan da yanıt geldi. Olayın çarpıtıldığını söyleyen sanatçı bir de manevi tazminat davası açacağım dedi. 300 kesmiyor 500. 300 500. Ne bileyim, Ankara türküleri de biliyorsunuz insanın gerçekten keyfini yerine getir. Coşkun bir büyüklük yap da çocuklara en azından şarkını hediye et be güzel kardeşim.
Sana yandığımı ne bilsin eller.
Anı olsun diye söyledikleri şarkı mahkemelik etti.
Hakkını helal et Coşkun abi, senden izin almadan söyledik ama
Benim sana yandığımı ne bilsin eller.
izin almadan söyleyemezmişiz.
İzmirli Başkaya çifti 2023 yılında dünya evine girdi. İkisi de konservatuvar mezunuydu. Düğünlerinde çıkış şarkısını da kendileri seslendirdi. Ancak seslendirdikleri o şarkı konservatuvarlı çiftin başına iş açtı.
Kendisinden, Ankaralı Coşkun'dan istedik. Öyle olunca o satmak istemedi. Bizi dava etmek yoluna başvurmak istedi.
Çift 2 yıl önce evlendi ama söyledikleri şarkı sosyal medyadaki düğün sayfalarında paylaşıldı. Binlerce beğeni aldı, viral oldu. Eser sahibi Ankaralı Coşkun da o videolardan birinin altına yorum yazarak çifti tebrik etti. Ancak sonrasında telif davası açtı.
Sabahın seheri esiyor yeller.
Uzlaşmacı Ankaralı Coşkun'un bizden 300 bin lira istediğini söyledi. Biz de tabii şaşırdık. Ceza olmuş oluyor bize.
Uzlaşma için 300 bin lira talep eden Ankaralı Coşkun, çiftin şarkıyı resmi olarak söyleme talebine de olumsuz yanıt verdi.
Şarkının muvaffakatnamesini alarak kendisinden, Ankaralı Coşkun'dan istedik. Öyle olunca o satmak istemedi. Maddi kazanç sağlamadığımızı gösterdik, kanıtladık.
Artık Ne Bilsin Eller şarkısını seslendiremeyecek olan çift Ankaralı Coşkun'dan davayı geri çekmesini istiyor.
Onunla beraber söylemek istiyoruz hatta bu şarkıyı.
Ankaralı Coşkunsa çifte düğünde kendi şarkısını seslendirdikleri için değil, şarkıya klip çektikleri için dava açtığını söyledi.
Onunla hiçbir uzaktan yakından alakası yoktur. Ben zaten insanlara parçamı, eserlerimi okusun diyerekten sunuyorum. Eserlerim her şeyi ile, tamamı ile koruma altında olduğu için avukatlarım tarafından, firmam tarafından verildi. Manevi olarak bir de tazminat açmamı avukatıma söyledim.
Bilmesin eller.